Merhaba, ben Gözde. Bu kanala başlama sebebim aslında çok kişisel. Çünkü ben iyileşmek için anlatıyorum. Çok durdum, durmam gerekti. Hayat işte, çıktığım yollarda kayboldum, düştüm. Sonra kendime notlar almaya başladım. Uzun zaman sustum. Sadece bedenimi değil, ruhumu da iyileştirmeye ihtiyacım vardı. Ve fark ettim ki iyileşmek sadece ilaçla, bitkiyle, bilgiyle olmuyor. En azından benim için konuşmak güzel bir kafa dağıtma yöntemi. Bağ kurunca, anlatınca, paylaşınca da iyileşiyoruz diye düşünüyorum. İşte tam olarak bu sebepten buradayım. Ben bir eczacıyım. Uzmanlığım ise farmasötik toksikoloji. Temiz gıda, tıbbi bitki yetiştiriciliği gibi konularda da tecrübem var. Yeryüzündeyiz ya, toprağa dokunmadan olmaz demiştim bir zamanlar. Bitkilerin uykuya geçişini izledim. Uyanmaları için onlarla konuştum. Az dertleşmedik kendileriyle. Toprağından suyuna, yabani otlarından hasatına, son ürüne ambalaja kadar bin bir belirsizlik içinde bir damla yağ için gösterilen emeğin yanında doğanın ritmine uymak ve doğanın büyüklüğüne tanık olmak muazzamdı. İyi ki de demişim. Peki ben size neler anlatabilirim? İçinde yaşadığımız dünyada her şey bir doz meselesi değil mi? Şifa da dozunda, zehir de. Bunu bir cebimize koyalım. Yani size ben hem şifayı hem zehri anlatabilirim. Çünkü ikisi arasında gerçekten incecik bir çizgi var. <laughs> Ve yıllardır tam da o çizgide yürüyorum. İki tarafa da arada bir geçiyorum. Toksikoloji dediğimiz şey sadece zehirleri değil, dozun her şey olduğunu anlatır. O yüzden bir bitkiyi de, bir vitamini de, bir ilacı da konuşurken dikkatle yaklaşmak gerekir. Bir de her şeye gözle gözle bakabiliriz birlikte. Sağlığa, gıdaya, bilime, bedene, zihne ve ruha. <laughs> Cümleye gelmişe geçmişe diye devam edesim geldi ama neyse, belki onu da konuşuruz bazen. Bedenin söylediklerini, zihnin oyunlarını, ruhun ihtiyacını duymaya çalışıyorum. Hepsi bir bütün zaten, değil mi? Bazen durup geçmişe uzanıyorum. Tıbbın köklerine, eski bilgeliklere. Geçmişin bilgeliğini alıp bugünün sorularına cevap arıyorum. Belki geleceğe daha iyi yol alırım diye. Burada bedenin dengesini aramayı da konuşabiliriz. Çünkü bu konuda aslında oldukça tecrübeliyim. Yani arama konusunda yanlış olmasın. Çünkü hala arıyorum. Ama bir şey anlamam zaman aldı. Bir şeyleri bilmek, sağlıklı olmayı bilmek anlamına gelmiyor. Akademik bilgi bende vardı. Ama bedenim bana başka bir şekilde öğretmek zorunda kaldı. Yani ben burada sadece bilgileri değil, yaşadıklarımı, deneyimlerimi ve merak ettiklerimi de paylaşacağım. Burada şunu yap, bunu yap gibi tek tip reçeteler olmayacak. Bunu bekliyorsanız yanlış yerdesiniz. Çünkü onlar bende hiç işe yaramadı. Ben de işe yaramayan bir şeyleri nasıl size anlatabilirim ki? Zaten bir sürü farklı insanı nasıl aynı değerlendirebilirim ki?
Hep nedenini anlamak istedim. Ben hep birleştirmek, hep anlamlandırmak istedim. Ama bu süreçte basit bakmak gerektiğini öğrendim. Yapabildiklerimizi takdir etmeyi de. Mesela merdiven inebilmek gibi. Sağlıkla ilgili bir sürü melimalılar havada uçuşuyor şu günlerde. Ama bazen sadece yürümek bile iyileştiriyor ve biz bunu gözden kaçırıyoruz. Su içmeyi unutmamak mesela. Bitkinin sessizce büyümesini izlemek gibi bakmak kendimize. Nazikçe, sabırla ve şefkatle. Hepimiz zaten hayatımızın daha iyi bir versiyonuna ulaşmak istemiyor muyuz zaten? Burada anlattıklarım aslında kendime yazdığım mektuplar gibi. Ama biliyorum ki sen de belki benzer şeyler yaşıyorsun. Belki bu satırlar, bu anlattıklarım sana da yeryüzünde biraz nefes verir ve belki bir gün sen de anlatmak istersin. Çünkü belki şu an sen de iyileşmek için susuyorsun. Eğer bu söylediklerim sana da dokunduysa hoş geldin. Heybene koyacak bir şeyler bulursan ne mutlu bana. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Gözlerinizi kapatın. Bir an için kendinizi evrenin uzak köşelerinden yeryüzüne inmiş bir ziyaretçi gibi düşünün. Belki bu küçük gezegenin sakinleri tarafından pek bilinmeyen şeylere sahip olabilirsin ama bilmediğimiz bir şey var, burada yaşamak. Biliyoruz ki dünyada yaşam birkaç milyar yıldır evrim halinde tüm evrene göre, yani aslında ilkel. Bakteriler ve virüsler dışında ise dünyamızda hakim tür böcekler. Ama biz insanlar sayımızdan çok büyük bir etki bırakıyoruz çevremizde. Ortama hükmediyormuşuz gibi görünüyoruz ama ne kadar da geçiciyiz ve yaşamın ne kadar da acemisiyiz. Peki ben neden buraya bir ziyaretçinin yeryüzü defteri dedim? Çünkü bazen bu dünyaya ait değilmiş gibi hissediyorum. Sanki yanlışlıkla düşmüşüm buraya. <laughs> Ya da adı artık hatırlanmayan bir yuvadan gönderilmişim gibi. Ama artık buradayım, bir harala gürele geçiyor ömrüm. Ve madem yeryüzündeyim, o zaman öğrenmem gerek. Nasıl yaşanır burada? Nasıl iyileşilir? Nasıl sevilir? Nasıl mücadele edilir? Bu ahir ömrün içinde nasıl seçimler yapılır? Çünkü hayat seçimlerimizle aldığımız risklerden arta kalan değil midir zaten? Tüm hatalara açık olma özgürlüğümle merak ettiklerimi araştırmak, anlatmak, öğrendiklerimi yaşamak, iyileşmek ve paylaşmak istedim. Dedim ki kendime bir defter olsun ama sadece not almak için değil, yaşamı anlamlandırmak için olsun. Bazen de bir rehber olsun, yolumu bulmama yardım etsin. Sonuçta hepimiz birer ziyaretçi değil miyiz? İnsan vücudunda, zihninde, umarım gönülde de bir yolculuğa çıkıyoruz. Bir ziyaretçinin yeryüzü defterindeyiz. Meraklısı için bir şeyler var, kendini kaybolmuş hissedenler için de. Ben anlatıyorum çünkü bu benim yolum ve iyileşmek için anlatıyorum. Kendim için, dinleyen herkes için. Hoş geldiniz. Valizleri bir kenara bırakın. Derin bir nefes alın. Başlıyoruz.